Bir afet, inanılmaz bir olay yaşadık. Ülke olarak hala aklımız orada, fikrimiz orada, düşüncelerimiz orada. Ölenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara e, geçmiş olsun diyoruz, acil şifalar diliyoruz, ailelerine başsağlığı diliyoruz. E, bu duygularla programı açalım isterim başkanım.
Aynen katılıyorum. Çok acılı günlerden geçiyoruz. Deprem bölgesindeyiz. Depremlere alışık bir ülkeyiz. Hazırlıklı olmasak da ama böylesine ne Türkiye'de ne de başka bir ülkede hazırlıklı olabileceğini düşünmüyorum. Kaybımız çok. Yani söylenenler, ifade edilen, edilen rakamlardan çok daha fazla oldu. Yaralılarımız çok. Kullanılamaz binalar çok. Büyük bir barınma sorunu var. Hayatta kalanlar hem acılarını e, yaşarken hem de hayatlarını sürdürebilmek için, hayatlarını yeniden kurabilmek için büyük bir mücadele içindeler. Dolayısıyla birinci günden itibaren olduğu gibi ülke olarak, millet olarak, tüm paydaşlar olarak onların yanlarında olmamız lazım. Unutturmamamız lazım. Diğer bölgelerde ister istemez hayat bir nebze olsun normal akışına döndü. Okullar açıldı, sportif müsabakalar başladı. İşte televizyon programları eski formatlarına dönmeye başladı. Yani çok uzun bir yolumuz var. Bu seferkinden toparlanmak, normale dönmek, normalleşmek beklediğimizden çok daha uzun sürecek. O yüzden bizler bugün devlet, millet, hükümet, muhalefet, sivil toplum kuruluşları, tüm herkes, tüm paydaşların el ele, omuz omuza birbirimize en ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz.
Kayseri İdare Mahkemesi'nden yürütmeyi durdurma kararı açıklaması yapılıyor başkanım.
Yani bizim açıklamamızda da her şeye rağmen hukuka başvuracağız diyor. Her şeye rağmen vurduk, çok da hızlı vurduk.
Evet.
Elimizdeki tek silah da o, hakkımızı aramak için. Doğal olarak Kayseri'de başvurmamız gerekiyor. Çünkü Kayseri Valinin bir kararı bu. Orada başvurduk ve mahkeme hemen karar aldı hızlıca ve bir gün savunma verdi davalıya.
Davalı, evet.
Davalı da iki tane savunma yaptı. Davalı Kayserispor değil, kararı alan merci. Kararı alan merci de Kayseri Valiliği.
Vali, evet.
Hep Fenerbahçe aleyhine çalışıyor her şey. Şimdi cumartesi günü maç yaptık. Cumartesi günü oynanan maçta bazı protestolar oldu, tezahüratlar oldu.
Orada bir round saldırıya uğradık. Biz ve yönetim olarak. İşte devlete karşıymışız, şöyleymişiz, böyleymişiz. Ertesi gün Beşiktaş maçına gittik. Benzer olaylar orada yaşandı. Ama bazı sosyal medyada paylaşılan tweetler sonrası stadda infial oluştu. Yani aklı selim herkes bilir ki böyle hassas bir dönemde öyle mesajlar paylaşmanın toplumsal psikolojide yapacağı etkiyi çocuk bile bilir aslında. kırk beş dakika bile beklenebilirdi maçın bitmesi. Ben hayretler içindeyim. Yani bazı şeyleri koyuyorum yan yana, bunlar bilerek mahsus mu yapılıyor diye. Çünkü iş çok sakat yere gidiyor. İş çok sakat yere gidiyor. Yani yarın bir gün kardeşi kardeşi kırdırılacağı bir ortama gidiyor bu iş. Bu şekilde. Neyse, oradan çıktık. Ben Kulüpler Birliği Başkanı olarak birkaç kulübümüz beni aradı. Sabahleyin yoğunlaştı, bir açıklama yapmamız lazım diye. Kulüplerimiz istediği zaman da benim görevim başkan olarak herkesin çorbada tuzu olacağı, herkesin katkı sağlayacağı bu hassas dengede en makul açıklamayı yapmak bizim işimiz. Zihniyetin yazdığı bu. Veya Kayseri'deki pek çok e, Fenerbahçeli'nin senede bir kere takımlarını canlı olarak seyretme imkanının kıymetinin, değerinin ne olduğunu anlamayan bir zihniyetle alelacele tepeden gelen bir kararla yapılmış yanlışın bir şekilde kılıfına uydurma çabaları bunlar. Adam diyor ki yani tam da anlamıyorum, futbol oynaması iyi mi kötü mü? İşte Fenerbahçe kulübünün seyircisini koyar mısınız lütfen tekrar şeyi? Seyircisini hiçbir art niyet gütmeden spor güvenlik kurulunca, yani bize karşı art niyet yok mu demek istiyor?
Açıklamayı koyalım hocam.
Ne demek istiyor bu adamlar? Hakikaten ne demek istiyor bu insanlar? Altta da bir avukatın imzası var. İsmini vermeyeceğiz tabii buradan K V K K'dan dolayı.
Evet.
Ama yani akıllara ziyan. Neyse bu geldi. Biz dedik ki herhalde bunun hiçbir şekilde hukuken bir geçerliliği olmaz. Yüce Türk mahkemeleri de doğru kararı verir umuduyla dün gece biz yattık. Anlaşılan yine bir baskı balata bir şeyler yap olmuş. Yine bir açıklama yapmışlar. Va- valilik, savunma. Bu seferkinin arkasına yüz on adet sosyal medya paylaşımı koymuşlar. yüz on adet. Yani Türkiye'de kıyamet kopacak. Bu maçtan sonra ülke çapına yayılacak kaos. Hep bütün bu maçtan olacak bunlar. İşte bunun belgesi de yüz on tane tweet koymuşlar. Oku sen. Şimdi benim şahsi görüşüm, Ben tribünlerde hiçbir şekilde siyasi söylem, slogan olması istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü Fenerbahçe Türkiye'dir. <coughs> Her çeşit insan vardır. doksan dakika Fenerbahçe'yi desteklesin veya baskette ise kırk dakika. Ama hakaret, küfür olmayıp böyle tezahürat olursa ben saygı duymak zorundayım. Yani hükümetin lehine şeyler olsaydı spor şube işlem yapacak mıydı? Bir de hükümetle devlet konseptini ayıralım. Bakın Kulüpler Birliği açıklamasında da herkes devletin yanında. İstisnasız her kulüp devletin yanındadır, milletin yanındadır. Hele bıçak kemiğe dayandığı zaman. Ama herkes hükümeti desteklemek zorunda değildir. Fenerbahçeli vardır destekleyen, desteklemeyen vardır. Hiç umurunda olmayan da vardır. Ya insan psikolojisinden bu kadar uzak mısınız ya? Bize öğretmediler mi yurttaşlık dersinde devlet nedir, hükümet nedir? Yöneticiler nedir futbol kulüplerinde? Yolcu. Dönemlerimiz vardır, gideriz. Kim hancı? Taraftar. E hükümetlerde, siyasette de böyledir. Hükümetler gider, hükümetler gelir. Kalıcı olan devlettir. Ya nasıl siz garip garip kelimeler kullanıp Fenerbahçe'yi vatan haini konumuna getirirsiniz ya? Bakın tarihimize bilmiyorsanız. Dolayısıyla neresinden bakarsanız bakın bu yanlıştır. Bütün taraftarlara sesleniyorum. Diğer kulüplere de sesleniyorum. Bugün bize, yarın size olur bunlar. Bizim Kayserispor'la hiçbir derdimiz yok. Kayseri taraftarıyla hiçbir derdimiz yok. Onların da bizde olmadığını düşünüyorum. Yönetimsel olarak da sevgide, saygıda. Ne oldu ya bunu yapıyoruz? Kim yaptırdı bunu size? Böyle elle tutulmayan sebeplerle, argümanlarla, işte en kutsal yer Yüce Mahkeme'dir. Yüce Mahkeme'ye verdiğiniz argüman buysa hiçbir argümanınız yok. Herkes bu fikre karşı, herkes bunun yanlış olduğunu söylüyor. Kayserispor yanlış olduğunu söylüyor. Vali doğru bulmuyor, o doğru bulmuyor, bu doğru bulmuyor ama bu karar kalıyor. Nasıl kalıyor? Kim yaptırıyor bunu? Niçin yaptırıyorsunuz bunu? Şimdi siyaset girmesin diyorsunuz. Siyasetle futbol içi olmasın. Ben de istemiyorum tribünlerde siyasi söylem. Ama tribünlerde zaman zaman yapılan tezahüratların çok ötesinde siz sokuyorsunuz siyaseti futbolun içine. Bir takımın şampiyonu kutlansa dört tane bakan selfie verdiği zaman siyaset olmuyor mu? Bir bakanımız çıkıp bir maçtan sonra inşallah X takım şampiyon olduğu zaman siyaset olmuyor mu?
Cumartesi, pazar günü yaşanan maçlardan sonra belli kulüpleri arayıp açıklama zorlamasına girince siyaset olmuyor mu? Ama Fenerbahçe'de bir maçta tezahürat olunca Fenerbahçe vatan haini, Fenerbahçe siyaset, Fenerbahçe şöyle, Fenerbahçe böyle. Yok, öyle değil. Ve sizin yaptığınız kışkırtıyorsunuz. İnsanları kışkırtıyorsunuz. Yapmayın böyle. Çok da önemli dertlerimiz varken, futbol paydaşları yeni bir sayfa açmışken, omuz omuza vermişken yapmanız çok yanlış. Beklentileriniz, söylemlerinizle eylemleriniz tutmuyor. Biz yarın yönetim olarak gideceğiz. Orada bulunacağız. İnşallah maçımızı kazanırız. İnşallah sağ salim döneriz. Kayserispor taraftarının da defalarca takımın ismini söylemek zorunda olduğum için de özür diliyorum. Ama derdimi anlatabilmek için bunu anlatmak zorundayım. Belki sizin üstünüze de kalmış bir dert bu. Yani siyaset girmesin, siyasi sloganlar olmasın. Ben de istemiyorum. Olursa hükü, saygı, sızlık, küfür, hakaret olmadığı müddetçe bir şey diyemeyiz. Bu demokratik haktır, anayasal haktır. Bu geçmişte de oldu, bugün de oldu, yarın da olacak. Ben de olsun istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ha bunu bize baskı yaparak, bizi cezalandırarak filan bizi böyle yola sokamazsınız. Ya biraz bizim tarihimize bakın. Bana göre yönetim istifa, hükümet istifa arasında hiçbir fark yok bu söylem olarak. Bu takım, bu camia Türkiye'dir. Her çeşit insan vardır. Hükümet için boynu kıldan ince olan, her şey yapacak olan vardır. Hükümete karşıt olan vardır. Arada olanlar vardır. Umursamayanlar vardır. Siz nasıl bu kadar yüz on beş yıllık bir camiayı ve sadece bu camiayı hedef alarak kaos ortamına hizmet ediyorsunuz? Bunu birileri bir gün açıklayacak. Öyle de açıklayacak. Biz burada olalım, olmayalım açıklayacak. Sonra bazı kulüplerin bizim taraftarımız hakkında ettiği laflar, zillet, millet bir şeyler. Tam sizsiniz siyaset yapan.
Yalnız şunu bir daha üstüne basarak söylüyorum. Taraftarların tezahüratlarının kulüpler tarafından kontrol edildiğini, yönlendirildiğini falan düşünüyorsanız ve bunun üzerinden bizi töhmet altında bırakıyorsunuz. Bizleri töhmet altında bırakıyorsunuz. Ya samimi değilsiniz ya da hakikaten futbolla, sporla, taraftarla, tribünle hiçbir şey bilmiyorsunuz. İkincisi olmadığını da gayet iyi biliyorum. Benim en büyük korkum bilerek ve isteyerek mi biz bir yerlere sürükleniyoruz? Fenerbahçe siyaset üstüdür. Fenerbahçe'de her siyasetten, her siyasi görüşten insan vardır. Biz siyasetin parçası olmak istemiyoruz. İşimizle anılmak istiyoruz. Niye bize bunu yapıyorsunuz? Yani kulüpler sadece Fenerbahçe değil, siyasi kurumlar değildir. Siyasi tartışmanın da parçaları değildir. Ama her çeşit insanı da barındırır. Her çeşit insanın olduğu yerde toplumsal psikoloji, sosyolojik psikoloji, bunlar olabilecek şeyler. Dediğim gibi dün de oldu, bugün de oldu, yarın da olabilecek şeyler. Bunu buradan alıp bizi Kayseri maçında cezalandırıp ülke çapında kaos yaratabilme riskini bizim üstümüze koymanız neresi hakkaniyet? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ve oraya gidecek bin üç yüz bin altı yüz kişi ülke çapında kaos yaratacak, öyle mi? Cumhuriyet devletimize haksızlık bu. Bu kudretli devlete haksızlık. Şimdi bu yanlıştan dönülmüyor. Dönülemeyecek yarına kadar. Ama yazıklar olsun diyorum. İşin gelişim süreci, koskoca adamların bir öyle demeleri, bir böyle demeleri, dediklerine kendilerine inanmamaları, tepkiler gelince tepkileri dindirmek için yok ona açıklama yaptırma, ona sosyal medya paylaşımları mahkemeye sunma. Yazık ya, yazık. Hakikaten yazık. Sen biraz konuş.
Peki. Evet, e, bu konuda Sayın Başkanımız tüm detaylarıyla gerekli açıklamaları yapmaya devam ediyor. E, alınan kararlar,
Bu bitmedi. Hafta içi biz isimleri de vererek yapacağız. Bu bitmedi burada. Ama şunu söylemek istiyorum. Taraftarlarımızdan özür diliyorum. Beceremedik. Hukuka inandık. Yürütmeyi durdurduk, sevindik ama beceremedik. Özür diliyorum. İki, Taraftarlarımızdan yalvarıyorum. Provokasyona gelmeyin. Sadece ve sadece takımımızı destekleyin. Belki de demin dediğim bir cümle buradan aklınıza kalacaksa bilerek ve isteyerek belki bizi bir noktaya itmeye çalışıyorlar. Bunu unutmayın. Bu kadar kafa kafaya giden bir ligde, son derece zor bir deplasmanda bizi desteksiz ve taraftarsız bırakmanın ne anlama geldiğini anlamayan insanların aldığı bir karar. Adana'da neler oldu gördünüz. Sivas'ta rakibimiz maçında neler oldu gördünüz. Şimdi bizim başımıza gelen verilen kartlar, verilmeyen kartlar, yani nereye kadar gidecek bu iş onu da bilmiyorum. Ama işin rekabet tarafı şu an benim en az üstünde durmak istediğim konu. Kimse çıkıp Fenerbahçe devletine karşıdır, milletine karşıdır demesin. Bu bizi en yaralayan budur. Bizim çizgimiz, her şeyimiz bellidir. Bizim değişmez. Hani anayasanın maddeleri var ya, diyor değişmez maddesi gibi. Bizim vazgeçilmez, değişmez ilkemiz, silinmez Atatürk çizgimizdir. Ülkemizin ve milletimizin, devletimizin âli menfaatleri ve bunun için kayıtsız şartsız her şeyi yapma refleksimizdir. Onun dışında herkes çeşit çeşit insan vardı bizim camiamızda. Biz Türkiye nasıl mozaikse biz de bir mozaiyiz. Biz milli değerlerimize, devletimizin menfaatlerine sıkı sıkıya bağlı, hem saygılığımızda hem aidiyet duygumuz da çok çok yüksektir. Sadece bugün değil. Tarihimiz boyunca böyledir. Öğrenmek istiyorsanız gidin bakın. Ama bizle böyle uğraşmayın. Bizle böyle uğraşmayın. Yaptığınız haksızlıktır, hukuksuzluktur, adaletsizliktir. Ve yol yakınken lütfen bu yanlıştan dönün.